Merhaba, değerli arkadaşlar, konumuz Atlas D B. Atlas D B nedir? Atlas D B, MongoDB'nin bulut tabanlı bir dağıtımıdır. MongoDB, NoSQL bir veri tabanı türüdür ve belgeler, koleksiyonlar ve veri tabanları gibi kavramları kullanır. Atlas D B, bu kavramları bulut tabanlı bir ortamda sunar ve geliştiricilerin MongoDB'yi hızlı ve kolay bir şekilde dağıtmasına ve yönetmesine olanak tanır. Atlas D B'nin özellikleri. Atlas D B aşağıdaki gibi çeşitli özellikler sunar. Güvenlik ve gizlilik. Atlas D B, en zorlu veri güvenliği ve gizlilik standartlarına uyumu sağlar. Ölçeklenebilirlik. Atlas D B, ihtiyaçlarınızı karşılamak için ölçeklenebilir. Kullanılabilirlik. Atlas D B, yüksek kullanılabilirlik sağlamak için tasarlanmıştır. Veri yönetimi. Atlas D B, verileri yönetmeyi ve izlemeyi kolaylaştırır. Atlas D'nin kullanım alanları. Atlas D B, çeşitli uygulamalar için kullanılabilir. Örneğin, web uygulamaları. Atlas D B, web uygulamaları için hızlı ve ölçeklenebilir bir veri tabanı sağlar. Mobil uygulamalar. Atlas D B, mobil uygulamalar için güvenli ve güvenilir bir veri tabanı sağlar. I O T. Atlas D B, I O T uygulamaları için büyük miktarda veriyi depolamak için kullanılabilir. Atlas D B ile örnek. Kod aşağıdaki kod, Atlas D B kullanarak basit bir veri tabanı oluşturma ve veri ekleme örneğidir. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti JavaScript. Atlas D B bağlantısı oluştur. Const client eşittir new Mongo client. MongoDB artı S R V. Slash slash. Kullanıcı adı, şifre, et, cluster adı, mongodb nokta net slash. Veri tabanı adı, retryrights eşittir true ve w eşittir majority. Veri tabanına bağlan. Client, connect, E R R, eşittir büyüktür. If, E R R, sol küme parantezi, console nokta log, E R R, return, veri tabanına koleksiyon oluştur. Const collection eşittir client, D B, M Y D B, collection, M Y collection, koleksiyona veri ekle, collection, insert on, sol küme parantezi, name, John Doe, age, otuz, city, New York, sağ küme parantezi, veri tabanında veri sorgula, collection, find, for each, doc, eşittir büyüktür, console nokta log, doc, sağ küme parantezi, veri tabanı bağlantısını kapat, client, close, sağ küme parantezi, kesme işareti kesme işareti kesme işareti. Bu kod, M Y D B adlı bir veri tabanı ve M Y Collection adlı bir koleksiyon oluşturur.
Daha sonra, M Y Collection koleksiyonuna, John Doe adlı bir belge ekler. Son olarak, veri tabanında belge sorgular. Atlas D B'nin teknik detayları. Atlas D B aşağıdaki gibi teknik detaylara sahiptir. Veri depolama, Atlas D B, Amazon Web Services, A W S, Microsoft Azure ve Google Cloud Platform, G C P gibi çeşitli bulut platformlarında kullanılabilir. Veri motoru, Atlas D B, MongoDB'nin açık kaynaklı sürümünü kullanır. Veri güvenliği, Atlas D B, verileri şifrelemek ve yetkilendirmek için çeşitli güvenlik özellikleri sağlar. Veri yönetimi, Atlas D B, verileri izlemek ve yedeklemek için çeşitli yönetim özellikleri sağlar. Sonuç Atlas D B, MongoDB'yi bulut tabanlı bir ortamda kullanmanın basit ve güvenli bir yoludur. Çeşitli özellikler ve yetenekler sunar ve çeşitli uygulamalar için kullanılabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.